Hadi, hadi oğlum, hadi.
Güzel güzel, çok iyi, hadi devam.
Bravo.
Bravo abi.
Hey, hey, önünde.
Güzel.
Vur.
Tamam abi. Beyler son iki dakikamız.
Gayet iyi. Sıkı, sıkı. Alanı daraltın.
Yakın oyna, yakın, yakın. Sola doğru Metin.
Adamın ayağı sakat.
Alp tamam, Alp.
Alp, Alp sakin.
İbrahim, Alp.
Alp sakin ol, Alp.
Ya topa vuruyor.
Alp, tamam. Vursun ya.
Olan diyor bana, olan diyor. Olan diyor.
Sıfır tamam ya.
Memati tamam Memati.
Tamam Murat.
Tamam tamam tamam. Haydi.
Aynı takım mıyız? Yok.
Engo. Tamam Engo, tamam Engo.
Beyler süre çalışmıyor zaten.
Alp, Alp, Alp.
Abiciğim bakın büyük küçük olayına geçiyorum. Lütfen kimse kimseyle diyalog kurmasın. Tamam. Evet oyundayız abi. Evet. Son iki dakikamız başladı.
Buradayım, vur. Ortaya gel.
Oyna, oyna, oyna.
Kapa kapa. Alanı kapa, alanı kapa. Vurdurma, vurdurma. Bravo.
Sakin şimdi, sakin. Alo. Aferin oğlum, aferin oğlum.
Bravo, bravo. Vurdurma. Vurdurma yeter.
Evet, bravo, bravo, bravo. Evet, oyun başladı.
Sıkı. Çok iyi, hadi.
Orta, orta, orta.
Güzel, güzel.
Arka, arka,
Arka geldi on yedi.
Evet, oyunda, oyunda. İçeride, top içeride.
Şimdi bu, şimdi. İbo!
Arkanda.
Abi tertibinde abi. Ortaya ortaya. Tertibinde durma.
İbrahim abi dön. İbrahim abi dön.
Oyundayız.
Kapa kapa kapa. Daralt daralt. Daraltın alacağız zaten. Daraltın. Güzel güzel. Vurdurmayın. Vurdurmayın. Bravo İbrahim abi. Hadi.
Bir şey söyleyeyim mi? Gördüğüm var ya en iyi hakemsin ya. Yemin ediyorum bir forma bu kadar yakışabilir birisi. Onu oğlum anneannemin de onu gibi giymişsin.
Ümit Hoca, Aydın'ı arayayım mı?
Aydın'ı aradım ben beş kere açmadı.
Şimdi aradı da beni. Arayayım mı, konuşur bir şey? Ya da benim sen konuş.
Konuş ya, de ki bir on iki birdeki maçlara kim gelecekti? Hakem gelmedi de. Ya baktın olmuyor. Abi bundan sonra zor maç var mı? Ha. Tamam ya. Tamam ikide zaten başka hakemler gelecekmiş galiba.
Aydın Hoca, on iki bir maça kim gelecek? Orhan gelmedi.
Kaleci yere düştü, yan bastı.
Vallahi Gediz çıktı.
Hocam şu yüz lirayı al.
Abi.
Nasıl kardeşim? Çanakkale'de ya bunlar Çanakta mıyız? Çok kötü takımsınız. İyi, iyi de organize olamıyor. Aynen. Kim? Metin senin abin mi? Öyle mi? İyi futbolcu Metin. Gol kralı değil mi? Olsun. Başka hakem. Her maçta hakemler değişiyor.
Ümit Hoca. Ümit Hoca. Haydi.
Tamam abi.
Engin abi. Engin abi.
Abi onu onu onu.
Evet beyler başlıyoruz hazırsak.
Şey Fatih abi geldi.
Tamam tamam bekliyorum abi.
Yapacaklar.
Bravo Rıfat. Baksana yılın hakemi.
Ne maçı? Eski başı.
Forma, benim L B'den forma tişört gibi oldu baksana.
Ne oldu?
Oğlum sakatlandı mı?
Şey, Fatih abi geliyor. Kim giriyor? Fatih abi, Fatih abi. Hadi direnmeyin daha ya. Engin, Engin daha direnmeyin ya.
Daha iyi hadi oğlum.
Direnmeyin oğlum, bırakın lan.
İbrahim abi böyle.
Sonuç belli oğlum, sonuç, sonuç.
Hadi devam, devam.
Fatih abi seni bekliyoruz abi.
Biz mücadele için buradayız.
Evet, hazır mıyız? Başlatıyorum.
Haydi Engo, haydi Engo. Haydi, haydi takım.
Bas bas devam et. İki, ikişer adım, ikişer adım, ikişer adım.
Öbür taraf.
Sakin abi. Yerlerde sakin beyler.
Fatih abi garanti.
Yanına git.
Fatih abi.
Gel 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 ortaya gel ortaya. Ben de gel.
Geldi.
Oyna oyna.
Basit, basit. Hadi hadi basit. Beyler alanı daraltın yeter.
Aç aç aç. Oyundayız abi. Oynuyorsun.
Sakin.
Engo, Engo.
Ah, başla. Abi. Beyler. Kalma kalma. Sakin.
Orta. Şut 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 şut.
Güzel, güzel.
Bravo, bravo. Yap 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 yap. Bravo Fatih.
Bravo abi.
Dışarıda Gökhan.
Kapat ortayı kapat.
Abi!
Beyler çok vurduruyorsunuz. Beyler dikkat biraz ya. Üç bir öndesiniz ya.
Hadi güzel Ozi, hadi Ozi güzel Ozi. Haydi haydi haydi. Haydi takım.
Beyler süreyi doldurdum. Kardeşim benim soğutun şu.
Normal sakatlığı var.
Gökhan. Boş bırakmayın abi.
Tamam ama şurada basit kaybedince basit kaybedince pozisyon yiyoruz.
İbrahim abi nasılsın?
Evet, oyun başladı.
Çok basıyor. Sen de abi. Sakin, kale kale kale.
Kalk Engo kalk. Engo
Yaşar abi çok güzel. Düşündürme, düşündürme. Engin hadi. Beyler düşündürmeyin hey.
Engo hadi bas biraz önde Engo.
Uğur. Engin Yakın Uğur.
Engin.
Engin Yakın Uğur.
Sakin. Abi atla.
Tamam tamam dön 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 dön. Tamam dön dön. Dön önde kalma dön. Beyler çok şut çektirmeye başladınız. Beyler vurdurmayın ya, çok vurdurmaya başladınız ya.
Hocam kaleyi uyarsana hocam.
Engin gel, Engin gel biraz. Gel biraz.
Hey! İkiniz oradasınız ya. Başlıyoruz. Evet, oyundayız.
Aç, aç biraz oraya aç.
Çok gelmeye başladılar.
Ön bassın ha.
Biraz top kapın top.
Orta saha boş hadi ya.
Göker top al biraz Göker.
Uğur onunla Uğur. Göker'le Uğur.
Aynı anda. Oyunda. İkinci müdahale.
Beyler.
Allah Allah.
Paylaş paylaş.
Uğur dön hadi Uğur.
Tamam. Kaleciyi
Haydi baba.
Abi. Tamam ben. Oyundayız buyurun. Önüne. Kaleciye temas etmeyin.
Sen yaparsın.
Vurdurma.
Hey hey hey.
Çık çık.
Engin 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 Engin.
Çok güzel Göker, çok güzel. Hadi
Dön dön.
Beyler dön.
İbrahim abi çok güzel. Devam.
Hey Gökhan.
Bravo Engin.
Gel be. Çizgi.
Çok iyisin be.
Engin. Yürü. Arkanda. Oyna.
Bravo abi be. Bravo abi. İşte bu be.
İbrahim abi helal.
İbrahim abi.
İbrahim abi bravo.
İbrahim abi ayağına sağlık. Engin'im bravo.
Bravo Engin. Devam beyler, ciddi ciddi. Topu kapın yeter. Beyler alanı daraltın, topu kapın yeter.
Fatih. Gökhan abi Fatih'e doğru.
Al topu, al topu. Topu al.
Beyler Allah aşkına rehaveti bırakın.
Haydi, haydi. yirmi dakika var daha, yirmi dakika. Haydi biraz top oynayın.
Motive olun biraz.
Pası bozma ya, bireysele dönme. Bireysele dönme abi, gel. Oyundayız, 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 oyundayız. Gördüm. Çevir, çevir, çevir. Telde yavaş beyler. Telde yavaş, sakatlık olmaz.
Basit, basit.
Abi lan. Hocam be. Hiçbir şey yapmadım. O değmedim bile ya.
Yok abi değmedi, engelledim.
Engelle, engelle, engelle. Farkında değilsin, farkında değilsin. Oğlum, oğlum.
Gel, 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 gel.
Kapat, alanı kapat, alanı kapat, şutu kapat. Şutu kapat.
Ay amına koyayım.
Alp helal. Hadi Engin, hadi, hadi.
Ortaya kay tamam.
Vurdurma.
Erdi, çabuk. Erdi.
Arkada çok çizgi durmayın, çok çizgi durmayın. Çizgi durmayın.
Evet, oyundayız abi. Buyurun.
Yaşar, Yaşar çizgiye doğru. Yaşar.
Biraz daha canlı. Haydi.
Dön, dön, dön.
Göker geri, Göker geri.
Engin. Şimdi kafa. Oyna, oyna. Beyler çok şut çektiriyorsunuz ya.
Tamam Emir.
Çok güzel beyler, güzel.
Vallahi zaten.
Ama dirseğini koyuyor. Abi seri vurun kim
Oyna abi oyna, iyisin iyisin.
Kaleciyi bekliyoruz beyler.
Metin, kaleyi kapat, kaleyi, kaleyi. Kaleciyi.
on beş, on beş.
Evet. Karşıla, karşıla. Gel gel. Hatta yerine git. Oyna, oyna, oyna.
Gel, gel. Engin, gir, Engin içeri gir.
Sarı sarı hocam sarı.
Beyler çok çizgi durmayın, çok çizgi durmayın ki önden geleni Tamam,
Arkaya sarkıyor abi. Buraya gelmezse.
Ortaya doğru.
Çift vuruş beyler. Çift vuruş.
Fatih abi kontraya dikkat edelim. Dön, dön. Biriniz dönsün. Engin sen dön. İbo kaldı, sen dön.
Korner. Çok güzel.
Tefo gir, Tefo gir, Tefo gir, Tefo gir.
Engin kal.
Tefo gir.
Emir, Emir.
Bravo beyler, bravo. Ciddi, şut, şutu kapayın.
Bravo.
Ciddi beyler, ciddi.
Şut yok, şut yok, hadi. Kapa, karşısına geç.
Tefo.
Ortaya abi, sağ sol. Hey. İşte bu. Şimdi, şimdi. Garanti. Gökhan, topu, Gökhan gel, gel, buraya gel. Göbekte boş. Telde yavaş, telde yavaş beyler. Bana ortadayım, bana. Ortaya. Yok bana. Orta iki adım. Tamam. Gel sen de.
Helal.
Kapat İbrahim abi, gel İbrahim abi.
Arka. Bravo be Alp be. Bravo oğlum be. Bravo Alp be.
Aferin sana be. Aferin oğlum.
Bravo Alp be.
Kökene bak, kökene bak.
İşte bu. İşte bu. Bravo İbrahim abi. Bravo İbrahim abi. Beyler ciddi ve kesmeyin. Ciddi.
Hatta. Bravo. On dakikamız var. Geldi, geldi. Bırakma, orta saha bırakma.
Şutu kapa. Helal.
Çık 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 Gökhan çık çık.
Vurdurma.
Abi rahatsın.
Güzel Engo, güzel. Çok güzel. Engo, güzel. Bravo oğlum.
Engin güzel.
Gel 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 gel.
Beyler daha var.
Vay.
Ciddi, ciddi.
Kay. Tamam kapı onu, kapı onu. Tepe. Tepe. Nerede yavaş beyler.
Alp sen basit oyna.
Korner olur.
Devam Alp, devam Alp, devam, devam.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi.
Alp, Alp aynı şekilde devam et. Alp basit oyna.
Tamam benlik bir şey yok ya.
Güzel. Bravo Engin.
Göker çok güzel.
Kardeşim daha sakin hadi.